Servis bin dört yüz altmış birden herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar servisimiz Trabzon Akçaabat ilçesi Düzköy yolu üzerinde. Yaklaşık Haçkalı Baba Hastanesi'nden iki kilometre ileride sağda yol kenarında bulunuyor. Servisimiz Peugeot, Citroen, Dacia, Renault, Ford, Fiat özel servis hizmetlerini yapıyor. Mekanik, elektromekanik, elektrik, kaporta, boya gibi hizmetleri sizlere sunuyoruz. Hamdolsun yine bugün işlerimiz çok yoğun. Bu P C I grup dışında da yine, e, Opel, Japon grubu araçlara da hizmet veriyoruz arkadaşlar. Volvo S altmış komple volant debriyaj set değişimi. Kia Sportage'ımız var. E G R'si değişiyor. Ustam kolay gelsin. Citroen Berlingo trigger set değişim bir dokuz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar önceliğimiz kalite, uygun fiyat. Kaliteli malzemeyi uygun fiyata vermek için gayret gösteriyoruz. P C I ve Eurorepar malzemeler kullanıyoruz. Bunun dışında da yine kaliteli muadil parçalar kullanıyoruz. Arkadaşlar servisimizin alt katta kaporta boya birimi var. Şimdi oraya bakalım. Hamdolsun oradaki işlerimiz de yoğun. Burası kaporta boya birimimiz. Servisimizin alt katı. Arkadaşlar servisimizde siz değerli müşterilerimizin tüm araçlarındaki tüm ihtiyaçlarına cevap verebilecek kapasiteye sahibiz. Evet, teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.